Basıyorum. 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 Bas. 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 Basıyorum arkadaşlar. Artık tuşa basıyorum. Bu arada abone olup like atanlar bir yazsın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum kardeşlerime. Arkadaşlar bir tahminleri de alalım ya. Son basmadan önce bir tahminleri de alalım arkadaşlar. En son basmadan önce bir tahminleri de alalım.
Arkadaşlar burada yapmıştım. O kadar çok uzun sürüyor ki alan kalmadı o yüzden.
Abone olup like atmayı da
Ben de yeniden başlattım. Önceki videoma girip kaç dakika olduğuna bakabiliriz ama gerek yok bence be.
artık mouse elimde sadece bir tuşa basmamla kutu açılıp Emba geliyor arkadaşlar.
Buna bak kalabilirsiniz istiyorsanız.
Bu arada arkadaşlar size şunu da soracağım.
<laughs>
Emba'yı açtıktan sonra benle Emba kasacak olanlar da ben kasarım abi ya da evet falan gibisinden çete bir şey yazabilir mi arkadaşlar? Şu an merak ediyorum kimler benle kupa kasmak istiyor. Bu Emba'yı Türkiye sıralamasına kimler benle beraber sokmak istiyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas.
Gıcık oluyorum arkadaşlar.
Bas. Arkadaşlar şu an basıyorum ve kutu açılıyor. Emba çıkıyor içinden arkadaşlar. Bu arada Emba çıkacağını düşünenler, benimle aynı fikirde olan arkadaşlar çete seri şekilde 7 yazabilir mi arkadaşlar? Benimle aynı fikirde olanlar çete seri şekilde 7 yazabilir mi arkadaşlar? İnanan kardeşlerime ihtiyacım var çünkü. Artık basıyorum arkadaşlar. Artık gerçekten bu kutuyu açıyoruz ve burada bitiyor arkadaşlar. Şu an yayınımda olan kardeşlerim çok şanslısınız. Gerçekten çok şanslısınız. Demek ki size nasipmiş kardeşim bu kutu. Demek ki size nasipmiş arkadaşlar bu kutu. Artık basıyorum. Artık kutuyu açıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Gözümü kapatacağım ya. Acayip heyecanlandım şu an ya. Şu an gerçekten.
Arkadaşlar şu an benim o kadar sinirim bozuk ki.
Gözümü kapatıp bir saniye bekleyin. Benimle beraber gözünü kapatan arkadaşlar da çete seri şekilde 4 yazsın arkadaşlar.
Bakın adı da zaten kanser kutu açılımı.
Haydi arkadaşlar, bu arada ekran kaydı almayı da unutmayın kesinlikle. Bu anı çektikten sonra YouTube'a koyabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle telif atmayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Artık basıyoruz. Kutuya artık basıyoruz arkadaşlar. Haydi. Artık kutuya basıyoruz arkadaşlar. Gelecek artık arkadaşlar. Artık Emba gelecek. Emba'yı çıkartıyoruz arkadaşlar. Artık Emba'yı çıkartıyoruz arkadaşlar. Haydi. Basıyorum. Basıyorum ve Emba'yı çıkarttıktan sonra bir çıldıracağım ki arkadaşlar. Bir çıldıracağım ki. Videoyu alın arkadaşlar. Videoyu alın. Bastıktan sonra Emba çıktıktan sonra bir çıldıracağım ki videoyu alın
Donuyor o kadar.
Arkadaşlar o anı videoya alın. Haydi arkadaşlar. Kutuya basıyorum arkadaşlar. Gerçekten gidiyor bu sefer. Arkadaşlar şu an gerçekten acayip şanslısınız bu anı gören kardeşlerim. Ekran kaydı almayı unutmayın kardeşlerim. Haydi. Basıyorum. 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 Basıyorum kutuya. Basıyorum. Haydi gözlerimi de kapattım arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas.
Hadi.
Bas. Bas. Arkadaşlar bastım dedikten 2 saniye sonra basacağım. Haberiniz olsun. Ekran kaydını ona göre kapatmayın. Haydi arkadaşlar. Bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Bas. Kutu gidiyor şu an. Uf, acayip heyecanlandım ya. Acayip heyecanlandım ya. Kutu gidiyor artık arkadaşlar. Çünkü kutu gidiyor, ondan dolayı heyecanlandım arkadaşlar. Kutu artık gidiyor. Sadece heyecanım ondan dolayı arkadaşlar. Artık
Arkadaşlar
basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Gidiyor kutu. Acayip gözlerimi kapatacağım. Dur gözlerimi kapatacağım. Bas. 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 Arkadaşlar şu an mouse ekranda bir tuşa basıyoruz ve açılıyor. Arkadaşlar abone olup like atan kardeşlerim lütfen bir yazsın çete seri şekilde. Ben de basayım o arada. Haydi arkadaşlar. Bas. Bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Acayip oldum. Acayip oldum arkadaşlar. Şu an acayip oldum. Kutu gidiyor çünkü. Şu an nasıl heyecanlandım var ya. Basacağım. Yanlışlıkla da olsa, bilerek de olsa basacağım. Arkadaşlar abone olup like atanlar da bir yazsın çete seri şekilde. Haydi arkadaşlar. Kendisine emba çıkmasını isteyen kardeşlerim de 7 yazsın arkadaşlar. Embas olmayıp kendisine de çıkmasını isteyen kardeşlerim de 7 yazsın arkadaşlar. Haydi kutu açılıyor. Elim ağrıdı ya. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Bas.
Arkadaşlar çok
Ve bas ve Gidiyor kutu ve basıyorum ve kutu gidiyor, kutu gidiyor ve basıyorum ve arkadaşlar ve şu an kutu gidiyor.
Basmıyor.
Kutu şu an gidiyor arkadaşlar. Basıyorum ve bas ve bas. Çünkü acayip heyecanlandım. Emba geliyor arkadaşlar. Ekran kayıtlarını alın. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Ve kutu gidiyor arkadaşlar. Kutu gidiyor. Şu an acayip heyecanlandım arkadaşlar. Şu an çünkü kutu gidiyor arkadaşlar. Basıyorum ve mouse ekranda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mouse ekranda arkadaşlar. Basıyorum ve bas bas
Hadi.
Bastı. Nefesim bitti lan. Basıyorum arkadaşlar. Kutu gidiyor arkadaşlar. Yüklenin. Yüklenin chat'e arkadaşlar. Seri şekilde bir yazın kutuyu açalım. Bas yazın kutuyu açalım arkadaşlar. Chat'e seri şekilde yüklenin. Geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Chat'e seri şekilde yüklenip geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Acayip çıldırdım. Çünkü kutuyu açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Acayip çıldırdım. Çünkü kutuyu açıyorum arkadaşlar. Kutu çünkü açılacak arkadaşlar. Chat'e seri şekilde bir ya da bas yazın arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın. Basmamı isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Elim mouse'da artık son saniyeler. Haydi arkadaşlar artık son saniyeler. Bakın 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 son saniyeler arkadaşlar. Ve kutu açılıyor. Evet arkadaşlar. Ve kutu açılıyor şu an. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Bu anı ölümsüzleştirelim. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas.
Hadi.
Kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi kutu açılıyor arkadaşlar. Ve gidiyor arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın arkadaşlar. Çete seri şekilde ben onları görüyorum kardeşim. Haydi arkadaşlar. Kutu artık gidiyor. Kutu <laughs> artık gidiyor arkadaşlar. Kutu artık gidiyor ve basıyorum. Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Arkadaşlar bas. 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 Arkadaşlar ekran kaydı almayı unutmayın. Bas. Bas.
Arkadaşlar kutu gidiyor. Acayip heyecanlandım. Gözlerimi kapatacağım. Ya olmayacak böyle, gözlerimi kapatacağım. Lan göremiyorum, şey yapamıyorum heyecandan. Bakamıyorum ya. Ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Ekrana bakıp da basamıyorum heyecandan. Heyecandan ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Şu an ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Basıyorum arkadaşlar. Haydi. Basıyoruz arkadaşlar. Artık basıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Kutuya basıyoruz arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın. Basmamı isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Geri sayımı da başlatın. Haydi arkadaşlar. Ondan geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi çok hızlı şekilde geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Şu kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar şu kutuyu artık açalım. Geri sayımı da başlatın. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Geri sayımı da çok hızlı bir şekilde başlatın arkadaşlar. Haydi gözünüzü seveyim arkadaşlar. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutu açılıyor arkadaşlar. Şu an mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siyah ya da mavi bir renk söyleyin arkadaşlar. Bana seri şekilde bir renk yazın arkadaşlar. Çok seri şekilde bir renk yazın. Çok seri şekilde bir renk yazın. Haydi arkadaşlar çok seri şekilde siyah ya da mavi bir renk yazın. Tamam arkadaşlar çok seri şekilde bir renk söyleyin arkadaşlar. Siyah ya da mavi, tamam kardeşim, tamam, devam ediyoruz, hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar seri şekilde kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. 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 Bak gitti. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar kutuyu artık açıyorum. Emba geliyor artık arkadaşlar. Gözünüzün önünde emba açılıyor arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar açılıyor.
Şu an açılıyor kutu. Kutu şu an açılıyor arkadaşlar. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Son kez tahmindeki karakterlerinizi söyleyin arkadaşlar. Haydi bakayım. Spike Gamba, Sandy, Crow ve Byron arkadaşlar. Eksik olanları söyleyin. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Seri şekilde tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım. Arkadaşlar artık şu kutuyu açalım. Spike Gamba, Sandy, Crow ve Byron eksik arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin de şu açıyorum. Açıyorum. Aç. Açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. Ve artık son saniyeler arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın kardeşlerim. Artık kutuyu açıyorum. Açıyorum. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Açılıyor. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Çok seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Bakarsınız arkadaşlar. Bu arada Emba'nın çıkmayacağını düşünenler kesinlikle ayrılmasın. Onları bir kapak edeceğim arkadaşlar. Hayır, bana sonra söylersiniz arkadaşlar. Ben bu ana bakamayacağım. Açıyorum. Açıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Haydi arkadaşlar. Kutu artık aç. Haydi arkadaşlar, bastım dediğimde 2'ye kadar sayıyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzü açıyorsunuz. Ondan sonra basıyorum. Hiç dert etmeyin. Biraz geç, geç basacağım. Sizler için ekranda görün diye arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor. Ve kutu açılıyor artık arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Seri şekilde abone olup like atanlar bir yazsın bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor kardeşlerim. Artık açıyoruz arkadaşlar kutuyu ve basıyorum, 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 bas, bas, Ve bas. Haydi. Heyecandan öleceğim ya. Heyecandan öleceğim ya. Arkadaşlar kutu çıktıktan sonra da Emba arkadaşlar artık çıldıracağım. Onu da kayıt altına almayı unutmayın. Arkadaşlar ekran kaydı alanlar 2 yazsın seri şekilde arkadaşlar. Ekran kaydı alanlar 2 yazsın arkadaşlar. Çok seri şekilde ekran kaydı alan kardeşlerim 2 yazsın arkadaşlar. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Emba çıkmasını isteyenler de 1 yazsın arkadaşlar. Abone olup like atanlar da 3 yazsın arkadaşlar. Haydi kutu artık açılıyor. Kutu artık son raddeye geldi kardeşlerim. Şu an yayınıma gelen kardeşlerim benim için acayip şanslısınız kardeşim. Benim gözümde şu an yayınıma gelen kardeşlerim acayip şanslısınız. Çünkü tam kutunun açılış vaktine denk geldiniz arkadaşlar. Artık kutunun açılış vaktine denk geldiniz arkadaşlar. Kutu artık en kısa zaman içinde açılıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Kutu en kısa zaman sonra açılıyor arkadaşlar. En kısa zaman sonra kutu artık açılıyor arkadaşlar. Artık kutu açılıyor arkadaşlar ve acayip şanslısınız yani. Gerçekten şu an acayip şanslısınız arkadaşlar. Basıyorum, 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 basıyorum. Arkadaşlar artık kutuyu açıyoruz. Haydi arkadaşlar artık kutuyu açıyoruz. Like atıp abone olanlar da bir yazsın arkadaşlar. Çok bir şekilde artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Çok seri şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Eksik olan karakterleri size tekrardan sayıyorum. Spike, Emba, Sandy, Crow ve Byron eksik arkadaşlar.
Arkadaşlar açmıyor yani. Benim hatam değil, neden çıktım falan demeyin lütfen. Çünkü benim hatam değil bu arkadaşlar. Hani o açmıyor. O kadar sinir etti ki bizi, bazıları çıkıyor yenisi giriyor, bazıları çıkıyor yenisi giriyor. Hadi açıyorum, son iki kişi, son bir kişi diyerken artık açmıyor arkadaşlar. Hani giriyorsunuz da girmeyin boşa yani. Neyse, umarım videomu beğenmişsiniz. Gerçi ne beğeneceksiniz. Çok saçma bir video oldu. Neyse, belki koymam ki bunu. Neyse, bye.